Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde ibadetlerimizden zevk almamanın inşallah altı tane sebebini sayacağız. İbadetler insan için çok önemli kulluk göstergeleridir. Rabbimize karşı kul olduğumuzu gösteren hususlardır. Bunun için bizim ibadetlerimizden zevk almamamızın göstergeli olanları e, alimlerimiz şu şekilde ifade ediyorlar. Bir, günahlar. Günahlar yani iman zayıflığı bizim ibadetlerimizden zevk almamamızı sağlıyor, sebep oluyor. Yani hani e, kalp nedir? Günah, e, her günah kalpte insanın üzerine siyah, kalbe siyah bir nokta konulur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun gibi günah işlemek insanın ibadetten zevk almamasını, kulağının ezanda olmamasını, diğer ibadetleri yapmasını engellemiş oluyor. Nasıl ki bir kovanın altı delik ise, o kova su tutmaz ise, bunun gibi biz de önce imanımızı, e, ibadetlerimize zevk almak için, imanımızın kuvvetli olması için kovamızın altındaki deliklerimizi, günahlarımıza, günaha götürecek olan her türlü yoldan kendimizi uzak tutmamız gerekiyor. İkinci olarak alimlerimiz demişler ki, dünya işleriyle çok meşgul olmak ibadetten zevk almayı engeller. Rabbimiz Vel Asr suresi hepimizin bildiği Sure-i Celile'de insanın, bütün insanların hüsranda, zararda, ziyanda olduğunu ifade ediyor. Ancak dört grup insanın, iman edenlerin, salih amel işleyenlerin ve hakkı tavsiye edip bir de sabrı tavsiye edenlerin kurtuluşa ereceğini bizlere ifade ediyor. Bunun için e, dünya hayatında çok meşgul olmak da bizim zihnimizi, fikrimizi aldığı için e, ibadetten zevk almamamızı, bir an önce namaz kılıvereyim, hadi bugün şu işi de yapıvereyim diyerek hep ibadetleri ikinci plana veyahut da reklam arasına alma gibi bir takım e, imanı zayıf düşürecek yollara, zamanlara bizi götürmüş oluyor. Üçüncü olarak riya, yani gösteriş yapmak. E, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onlar namazlarından gaflettedirler. Yani namazda kimin huzurunda olduğundan, namaz niçin kılındığından, namazın anlamından, ehemmiyetinden haberdar değildirler. Sadece horozun gagalaması gibi hızlı bir şekilde namazını kıl- kılmaktadırlar diyerek namaz kılmanın başlı başına bir ibadet olduğunu ifade ediyor. Zaten Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de namaz ibadetini bizlere anlatırken egame fiilini kullanır aziz kardeşlerim. Egame ne demektir? Bir şeyin hakkını vererek tam manasıyla. Yani bu namaz için nedir? Kıyamını, kıraatini, secdesini, rükusunu, kadesini tam manasıyla yapma olarak e, yapma manasına gelmiş oluyor. Bir de insanlar beni namaz kılarken görsünler, beğensinler, o bu gösteriş işin içine girdiği anda o ibadetten biz zevk almıyoruz. Çünkü ibadet sadece Allah rızası için yapılması gerekiyor. Ve yaptığımız bütün işler Allah için yaptığımız zaman bir kıymet ifade eder aziz kardeşlerim. Üçüncüsü, çıkar, menfaat, sevgi ve heves olmayacak. Bu nedir? Biz ihlas ve samimiyetle ibadetlerimizi yapmamız gerekiyor. Dördüncü olarak biz ibadetlerimizden zevk almama sebebi olarak alimlerimiz helal ve harama dikkat etmemek olduğunu bizlere haber veriyorlar. Yani nedir? Ee, helal rızıkla beslemediğimiz zaman yaptığımız ibadetler kabul olmaz. Yani olsa dahi sevabı çok az olur. Bunun için e, Efendimiz Aleyhisselam bir mübarek hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Yani kul Allah'a dua eder, sonra duam kabul edilmedi der. Oysa yediği haram, giydiği haram, içtiği haram. Allah böyle birisinin duasını nasıl kabul etsin diyerek bizlere yeme içmenin helal ve harama dikkat etmenin son derece önemli olduğunu ifade ediyor. Yine beşinci olarak bizler, yani sadece ben mi yapıyorum, etrafımıza bakarak işte kimse namaz kılmıyor, kimse oruç tutmuyor, kimse dine sarılmıyor gibi düşünerek değil, kainatta bulunan bütün canlıların, hayvanların, bitkilerin, yani insanların, her şeyin Allah'ın adını bildiğini, yusebbihu lillahi mâ fis-semâvâti vel ard, yani göklerde yerde ne varsa hepsi Allah'ı zikreder buyuruyor. Bütün göklerde ve yerlerde bulunan her şeyle beraber Allah'ı zikrettiğimizi düşünür isek o zaman biz bu ibadetten zevk almış oluruz. Son olarak da ibadetlerimizden, ibadetlerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bakın bu sene Ramazan ayında ne oluyor? Camiye gidemiyoruz. Teravihi cemaatle kılamıyoruz. Yani bakıyorsunuz bir e, virüs kapmış olan kardeşimiz oruç tutamıyor. Yani geçen yıl iyi olup da bu sene olamayan bir sürü insan var. Oruç tutamayacak hale gelen, gelen insanlar var. Bunun için aziz kardeşlerim, namaz ibadetlerimizin, namaz olsun, bu zekat olsun. Yani şu anda geçen yıl zengin olup bu sene fakir düşen bir sürü insan olabilir. Bunun için ibadetlerimizi hep başımızda bulunacakmış gibi değil, elimizden alınabilecek bir nimet olarak görmek lazım ki öyledir. İnsana verdiğimiz her şey bir nimettir buyuruyor Rabbimiz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra kıyamet günü size verilen her türlü nimetten siz sorguya çekileceksiniz buyuruyor. Rabbim bizleri ibadetlerin kıymetini bilen kullardan eylesin. Bizleri kendisini razı edecek salih amel işleri nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.